Merhaba arkadaşlar. Sevgili Peygamberimiz kalplerin sevgilisidir, akılların muallimidir, nefislerin terbiyecisi ve ruhların sultanıdır. Aslında şu saydığımız her maddeyle alakalı bir gün konuşsak bitiremeyiz diye düşünüyorum. Bu videomuzda o niçin kalplerimizin sevgilisidir konusu üzerinde biraz duralım istiyorum. Allah'a ve ahiret gününe imanı olan insanların kalplerinde Peygamber Efendimiz'e karşı sonu olmayan bir muhabbet, bir sevgi var. Kendi kalbimi yokladığım zaman aynı muhabbetin bende de olduğunu görüyorum. Halbuki biz Resul-i Ekrem Efendimiz'i hiç görmedik. Tam bin dört yüz sene önce yaşadı. Hal böyle olunca şunu anlıyoruz ki bizim Peygamber Efendimiz'e olan sevgimiz onun kara kaşından, kara gözünden kaynaklı bir muhabbet değil. Çok daha farklı sebeplere dayanan bir muhabbet bu. Şöyle biraz tefekkür edince Allah'ın en sevgili kul olması bizim onu çok sevmemizin önemli bir sebebi olabilir diye kalbime geliyor. Her yönüyle olgun ve mükemmel bir insan olması da Allahu alem ona olan sınırsız muhabbetimizin bir diğer önemli sebebi olsa gerek. Benim kalbime gelen tüm bunların yanında biz ümmetinin sevgili peygamberimize uçsuz bucaksız sevgimizin altında yatan çok önemli sebep onun bize olan şefkati ve düşkünlüğü olsa gerek diye düşünüyorum. Bununla alakalı da siyer dediğimiz peygamberimizin hayatından çok sayıda örnek anlatabiliriz. Sizinle okuduğumda etkilendiğim sadece bir tanesini paylaşmak istiyorum. Müşrikler Hazreti Peygamber'e Mekke'de rahat ve huzur vermemişlerdi. Çekilen sıkıntının bini bir paraydı. Tam da o sırada sevgili peygamberimiz bir ümit ile Mekke'ye yüz elli kilometre uzaklıktaki Taif'e gitmeye karar verdi. Belki Taif halkı benim hidayet mesajımı kabul eder de iman ederler ümidi taşıyordu. Yanında evlatlığı Zeyd bin Harise vardı. Fakat Hazreti Peygamber'in umduğu gibi olmadı. Taif halkı bırakın onun hidayet mesajını kabul etmeyi, çocuklara onları taşlattırdılar. Kan revan içinde kalmıştı Resul-i Ekrem Efendimiz. Can havliyle kendilerini bir üzüm bağına atarak son anda kurtulmuşlardı ölümden. Rivayetlerde ayağına giydiği çizme benzeri çarıkların üstüne kadar kanla dolduğu ifade edilir. Tam o sırada Cebrail aleyhisselam gelir ve şöyle buyurur. Ya Resulallah, Allah Teala Hazretlerinin selamını getirdim. Rabbim buyuruyor ki eğer Habibim isterse Taif'in iki yanındaki iki dağı Taif'in üzerine kapatacağım. Yani Taif helak edilecek. Haydi empati yapalım arkadaşlar. Peygamberimizin yerinde biz olsaydık böyle bir durumda acaba ne derdi? Ya Rabbi, ben bunların hem dünya saadetleri hem de ebedi kurtuluşları için geldim. Onlar ise benim canıma kastettiler, öldürmek istediler. Bunlar yola gelmez ya Rabbi. Sen bunları helak et. Belki o anki hiddetle böyle diyebilirdik diye düşünüyorum. Veyahut ya Rabbi, olan biten her şey zaten sana malum. Ben senin takdirine karışmak istemem. Senin hikmetin neyi gerekli görüyorsa öyle yap ey Rabbim de diyebilirdik diye tahmin ediyorum. Pekala, sevgili peygamberimiz acaba ne dedi biliyor musunuz? O anda ellerini gökyüzüne kaldırarak Allah'a yalvarmaya başladı sevgili peygamberimiz. Ya Rabbi, Onlar bilmiyorlar. Onlar bilmiyorlar ey Allah'ım. Eğer onlar benim peygamber olduğumu bilselerdi böyle yapmazlardı. Sen onları affet Allah'ım. Kendi hayatına kastedenlerin helak olmamaları için Cenab-ı Hakk'a yalvaran bir peygamber. Böyle bir peygamber sevilmez mi Allah aşkına? Rabbim bizlere o şefkat timsali olan peygamberimizi canımızdan daha çok sevebilmeyi ve ona hakkıyla ümmet olabilmeyi nasip eylesin.